Samsun Güncel Haber TV'den herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Artık siyasetin nabzı iyice iyice artmaya başladı. Değerli milletvekili aday adaylarını almaya başladık. Genel seçimde neler olacak, neler bitecek değerli insanları almaya başladık. Yavaş yavaş da başlamışken genç, dinamik bir CHP'den milletvekili aday adayımız Barış Kaygusuz'la birlikteyiz. Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler de iyisiniz inşallah.
Böyle dinamik dinamik bugün bir basın açıklaması da yaptınız.
Evet.
Aday adaylığınızı da açıkladınız bugün. Herkese yoğun bir kalabalık vardı orada da. Kısaca böyle kendinizden bir bahsedin. Ne zaman doğduk, neler oldu, neler bitti. Sonra bir siyasete yavaş yavaş şöyle inelim. Memleketi değerlendirelim.
Evet. Bugün gerçekten çok yoğun bir gün geldi, oldu. Basın açıklamamızı iyi binamızda yaptık. Partili arkadaşlarım, eski ilçe başkanlarım, il başkanlarım, Atakum Belediye Başkanı teşvik ettiler ve beni onurlandırdılar. Onlara tekrar burada teşekkür ediyorum geldikleri için. Ben kendim tanıtayım. 1974 Samsun doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Samsun'da tamamladım. Üniversiteyi Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi Makine Mühendisliğini bitirerek mezun oldum. Üniversite mezuniyetimden sonra bir yıl Londra'ya, İngiltere'ye gittim. Orada bir yıl dil eğitimi aldım. Ondan sonra bir sene kadar kaldım İngiltere'de. Dönüşte hemen askerliğe başvuru yapıp yedek subay olarak asker görevimi ifa ettim. 1999 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde üyeyim. Partide belli başlı görevlerde bulundum. 2000-2002 yılları arasında Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi oldum. 2010-2011 yıllarında il başkan yardımcılığı, 2012-2013 yıllarında tekrar il başkan yardımcılığı, 2014 yılında İlk Adım Belediye Meclis Üyesi için aday gösterildim. 2018 yılında milletvekili aday adayı oldum. İki dönemdir Ticaret Sanayi Odası'nda meclis üyesiyim.
Hı hı.
Ayrıca iki dönemdir de Samsunspor Kulübü'nde yönetim kurulu üyesiyim. 2000 yılından beri kendi kurduğum ısıtma soğutma sektöründe şirketim bulunmakta. Bu şirketimde de hala ticari faaliyetlerime devam etmekteyim.
Çok güzel. Bu arada şunu da söylemeden de geçmeyelim. Ülkemizde Doğal afetler sürekli devam ediyor.
Evet.
Depremde 10 ilimizde dünyada görülmemiş bir deprem görüldü. Tekrardan bütün milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza Allah acil şifalar diliyoruz. Şanlıurfa ve Adıyaman'da da bir sel felaketi oldu.
Evet.
Ülkemiz her gün bir şeyler yaşanıyor.
Evet.
İnşallah bu durumlardan da bir an önce ülkemiz bu durumlardan da kurtulur. Bununla ilgili söyleyecekleriniz sizin depremle ilgili ve bugün yaşanan sel felaketiyle ilgili de.
Evet. Şimdi öncelikle ülkemiz çok büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı maalesef. Depremde ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bugün de sanırım Şanlıurfa ve Adıyaman'da bir sel felaketi.
Evet. Hı hı.
İnşallah orada da fazla bir kaybımız olmaz. Yaralar sıralır ve bunları da problemsiz bir şekilde bu sel felaketinde ülke atlatır.
İnşallah.
Deprem çok enteresan. Ben çok şaşkınlık içindeyim. Yani 21. yüzyıldayız. Haberlerden görüyoruz, dinliyoruz. İki gün diyorlar işte müdahale edilmedi. İnsanlar gelemedi. Devlet bu yerlere ulaşamadı. Yani çok enteresan. Yani 21. yüzyılda telekomünikasyonun bu kadar ilerlediği, haberlerin bu kadar hızlı aktığı bir Türkiye'de ben onu çok enteresan görüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü çok insan kurtarılabilirdi. 48 saat sonra 3 gün diyenler var. Müdahale edilmemiş yerler. Gerçi bilemiyorum, araştırılmaya değer diye düşünüyorum.
Hı hı.
Buna rağmen tabii Türk halkı bu depreme çok büyük bir tepki verdi ve herkes o bölgelere aktı ve yardımda bulunmaya çalıştı. Yurt dışından da çok ciddi ekipler geldi.
Kesinlikle. Yani Türk milletinin de burada ruhu bir kere daha ortaya çıktı bence.
Evet.
O yaraları birlikte sarma konusunda bir anda hiç tereddüt etmeden kendi ayakkabısını bile gönderip çıplak ayakla olduğu halde bile gönderebilecek insanlarımız vardı yani.
Hı hı. Evet, çok haklısınız ve bu durumdan Türk halkının ne kadar bu tür konularda hassasiyetli olduğunu tekrar ortaya koymuş, görmüş olduk.
Görmüş olduk. Aynen. Siyasi hayatınız ne zaman başladı? Hep Cumhuriyet Halk Partisi'nde miydiniz? Daha önce başka bir partilerde yer aldınız mı?
Yok. Ben 1999 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum ve 2023 yılına kadar bu dönemde hep Cumhuriyet Halk Partili oldum.
Hı hı.
Hiçbir başka siyasi partiyle hiçbir temasım olmamıştır. Hiçbir üyeliğim de olmamıştır. Ben anadan, atadan, babadan Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Yani kurucu partinin üyesiyiz. 99 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam ediyorum. Ve tekrar şunu söyleyeyim, bu partide olmaktan da gurur duyuyorum.
Ve siyasetimi de bu partide devam ettiriyorum.
İnşallah.
Evet.
Samsun'dan milletvekili aday adaylığınızı açıkladınız. Samsun'da olmanız kurtulan değil kurtaran şehirden başlangıç, ilk adımın atıldığı şehirden, Atatürk'ün kurduğu bir partinin izinden gitmek.
Evet.
Bugün de aday adaylığını açıkladınız. Samsun'da değişiklikler yapabileceğiniz alanlar veya Samsun'un nasıl bir hayali var sizde? Projeleriniz var mı? Bu projelerden birazcık bahsedin bize.
Evet. Ben şunları düşündüm. Mesela Samsun'u kalkınmada öncelikle iller kapsamına aldırmak diye bir hayalim var. Bunu düşündüm. Samsun-Ankara hızlandırılmış tren projesini, bu çok çünkü uzadı, yani gereksiz uzadı. Bunu hızla hayata geçirmek için çalışmak olduğunu düşünüyorum. Samsun ve ilçelerinde kentsel dönüşümü yerinde yerli müteahhitlerle ve iş insanlarımızla özellikle esnaflarımızla birlikte gerçekleştirerek doğal afetlere rağmen güvenli bir kent haline getirmek. Bu da benim projelerimden biri. Samsun'u bir turizm, kültür ve sanat merkezi haline dönüştürmek. Bir de partimizin programda yer alan önemli projelerinden katma değeri yüksek ürünlerin üretileceği 5 bölge projesindeki önemli merkezlerden biri olması gereken bir şehir olarak düşünüyorum.
Evet.
Bunlar için çalışacağım. Eğer yetki verilirse ben bunlar için çalışmayı düşünüyorum.
Yani bahsettiğiniz projelerin arasında da zaten yol denildiği zaman bu tren konusunda ticaret hızlanıyor, işin hızlanıyor, insanlar hızlı gidiş gelişiyle sağlanıyor.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii. Hı hı.
Artı o 5 yani bölge seçtiğinizde de ticari alanda.
Tabii.
Para olmadan hiçbir şey olmaz değil mi?
Olmaz, yok.
Yani ticaret olacak ki, ticaret gelişecek ki Samsun hak ettiği değerlere gelmesi gerekiyor.
Evet.
Bence de öyle. Genç, dinamiksiniz.
Hı hı.
Burada Samsunspor'la ilgili de bir de ticari hayatınız, iş adamlığınız var. Ya iş insanlığı Samsun'da güzel işlere imza atmışsınız ve Samsunspor'da güzel bir yönetim kadrosundasınız. Evet. Ticari anlamda da biraz ondan da bahsedin. İşte bu müteahhitlikte yapıyorsunuz ekstradan anladığım kadarıyla. İş dünyasından biraz bahseder misiniz?
Ya şimdi şöyle, bu son bir yıl, 2 yılda Türkiye'nin genelinde bir oldu. Yani biraz iş dünyasında daralma var Türkiye genelinde. Yani bankalardan elde edilebilecek kredilerde çok büyük sıkıntılar var. Şu anda kredilere ulaşılamıyor. Yani bunun için yani acil ekonomik önlemler alınması lazım. Tabii bu parti büyüklerimizin buna önem arz etmesi lazım. Ben inanıyorum bizim 13. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu, esnaftan da görüyorum, dışarıda da görüyorum.
Ve bunu yapabilecek bir şahsiyet, yani çok büyük Türkiye için bir şans Kemal Bey. Ben bu sebepten dolayı ekonomik konularda eğer Millet İttifakı ile birlikte iktidara geldiğimizde bu tür sorunların çok rahat bir şekilde çözülebileceğine inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü iş dünyası ben çok müzdarip olduğunu düşünüyorum. Çünkü ticaret duruyor. Yani bankalar durduğu zaman ticaret duruyor. Bu sebepten dolayı yani bizlerin, iş adamlarının son bir yıldır, 2 yıldır para bulma konusunda büyük sıkıntıları var. Halkın da var. Şimdi ev fiyatları çok arttı.
Evet.
Şimdi insanlar daha daire alamıyorlar. Şimdi bir 2 milyon, 3 milyon gibi kredilerden bahsediliyor. Çekse ne olacak? 30-40 bin TL bunların aylık ödemesi var. Ben size soruyorum, 30 bin, 40 bin aylık ödemeyi kim yapabilir?
Evet.
Kaç kişi yapabilir? Yani bu sebepler çok yani nasıl söyleyeyim size? Yani çok düzeltilmesi gereken, üzerinde çalışılması gereken konular bunlar. Yani evet.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bir 2 milyonluk bir kredi çektiğinizde 30 bin lira aylık ödemesi olduğunda 2 asgari ücret değil 3, 4 asgari ücrette o da hepsini vermesi gerekiyor.
Evet. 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 Tabii. Tabii. Yok, öyle bir gelir yok yani. Yani çoğu insan da yok.
Hı hı.
Hani bazı kesimde var ama genelinde yok.
Evet.
Yani ekonomi kötü. Ne bileyim, alım gücü yok. Yani asgari ücret verildi ama verildikten bir gün sonra <laughs> alım gücü düştü anında. Yani çok ekonomiyle alakalı yapılması gereken çok şey var. Vallahi ben bu dönemden çok ümitliyim. Şöyle ümitliyim. Bunları çözebilecek tüm kadrolar oluşturmuş vaziyette Millet İttifakı tarafından ve insanların da Millet İttifakı'na karşı bakışlarının çok olumlu olduğunu görüyorum.
Hı hı. Bu sahada yani yaklaşık 3-4 aydan beri sahada geziyorsunuz.
Karşılaşıyoruz. Tabii.
Bununla ilgili.
Tabii ben çok olumlu.
Mesela şöyle bir şey sorsam, yani 90 yıl 90 senesinden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Üyeliğinizde farklı görevlerle.
Hı hı.
O dönemlerden mesela şunu sormuştum ben. Bir genel başkan yardımcımız gelmişti. O zaman demiştim ki Saadet Partisi'ydi. Saadet Partisi'nde şunu söylemişlerdi. Önceden gittiğimde bazen eve şöyle geliyoruz. Suratımız asık bir şekilde işte halkın karşılamasının birazcık bizi üzüyordu.
Hı hı.
Ama şimdi geldiğimizde bakın saat 11 olduğuna rağmen hala gezme enerjimiz var. Çünkü halk bize bunun karşılığını veriyor. Siz bu atmosferde neler gördünüz? Bu gezdiğiniz sürece insanların yani daha önceki seçimde rüzgar farklıydı, tamamıyla değişti mi?
Tabii. Ya şimdi yani gerçekten bir yıpranmışlık var mevcut hükümette. Halka da bu yansımış.
Hı hı.
Yani bayağı yansımış. Biz gezdiğimiz, gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz noktalarda Bir bıkkınlık görüyoruz. Yani bir bıkmışlık görüyoruz ve yeni bir arayış içinde halkın olduğunu görüyoruz. Ve bu arayış içinde de bizim genel başkanımızın bunda karşılığı olduğunu görüyoruz. Yani bizim ittifakımızın, parlamentodaki yerimizin çoğunlukta olmasının ve 13.
Evet.
Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Cumhurbaşkanı olarak görülmesi konusunda halktan karşılık görüyoruz. Onun için ben bu seçimlerde çok enteresan sonuçlar çıkacağını inanıyorum. Yani gerçekten insanlar artık yeni bir arayış içinde, farklı bir yönetim şekli içinde ve bu tek kişiye bağlı yönetimin ne kadar sıkıntılı ve problemli olduğunu da halk anlamış vaziyette. Zaten bizim parti programımızda da var. Biz en kısa sürede parlamenter sisteme dönüş yapacağız.
Hı hı.
Yani Türkiye fabrika ayarlarına geri dönecek.
Güzel bir söz.
Evet.
Yani ilk kurulduğu ayarlara geri dönecek.
Evet, aynen.
Güzel bir söz.
Ayarlar bozulmuş.
Harika. Yani bizim bir de milli servetimiz diye adlandırıyorum ben bunu. Yani Samsunspor. Samsunspor'la ilgili üzerinde büyük siyasi geçen dönemlerde siz de yönetiminde olduğunuzdan dolayı büyük bir oyunlar da oynandı. Bazen şöyle bir sözler de geliyor. Futbola ya da spora siyaset karıştırılmasın. Siyaset olmasın işin içinde. Ama bir bakıldığı zaman yani ben özböz Samsunlu olarak, Samsunsporlu olarak siyasetin karıştırıldığını görüyorum. Siz de yönetiminde olarak Samsunspor size ne ifade ediyor?
Samsunspor, Samsun için çok önemli bir kulüp. Samsun'un en büyük markası. Samsunspor Süper Lig'e çıktığı zaman şehir Süper Lig'e çıkıyor. Yani Samsunspor çok önemli. Ve ben buradan ekmek yiyen bir iş adamı, iş insanı olarak ben Samsunspor için hem mesaimi hem ekonomimi elimden geldiğince verdim.
Hı hı.
Vermeye de devam ediyorum. Çünkü biz bu şehirden ekmek yiyoruz. Ve Samsunspor için benim kendi ve herkesin fikri olduğunu düşünüyorum. Başkanımız Yüksel Yıldırım çok büyük bir şans. İnanın Samsunspor Kulübü'nü yönetmek, bunun ekonomisini, finansını sağlamak çok kolay bir şey değil. Yani çok zor. Yani Yüksel Yıldırım gerçekten Sayın Yüksel Yıldırım bu konuda Samsun'umuzun için bir değeri ve Samsunspor'u da inanın bu dönem ben inanıyorum Süper Lig'e çıkartacağını düşünüyorum. Ve elinden gelen her türlü çabayı ve ekibiyle ve bizler de katkı vererek Süper Lig'e çıkması için her türlü çalışmaları yapıyoruz. Ve şu anda da lideriz.
Aynen.
Lideriz. Ve liderliği de bırakmaya niyetimiz yok.
İnşallah.
Cumartesi günü gençlerle bir maçımız var. Cumartesi günü de bu liderliğimizi pekiştirmek için gerekli mücadeleyi sahada vereceğiz.
Bir de bugün basın açıklamanızda İsmetciğim onu da bir taraftan alalım. Şöyle bir söz söylediniz, onu izledim.
Hı hı.
İnşallah bu sene Süper Lig'e çıkacağız. İnşallah bu sene her sevinci bir arada Sayın Cumhurbaşkanımız da Kemal Kılıçdaroğlu olarak gördükten sonra tamamıyla Samsun'umuzda ve ülkemizde şekil değişecek.
Evet. Evet. Aynen. Bu düşüncem arkasındayım ve eminim.
İnşallah.
Çünkü ikisinden de eminim. Samsunspor Süper Lig'e çıkacak.
Bizim için işte Samsunspor'un Süper Lig'e çıkması, yani şu anlamda da insanlar bazen baktığı zaman şöyle bir şey söylüyor.
13. Evet. Hı?
Ya top peşinde koşturduğumuz zaman ne olacak? Ama bunun memlekete gelmesi, o topçuların gelmesi, otel açısından, yeme içme açısından, tribün açısından tamamıyla işte bir atkının, berenin, onun her şeyin satılması, eşofmanından tut da her şeyine kadar büyük bir katma değer sağlıyor.
Tabii, tabii. Hı hı. Evet.
Senin memleketinin takımının da bir yerlerde olması, Samsun logosunun, Atatürk'le armamızın logosunun bir yerlere taşınması, her gittiğinde göğsünü gere gere bunlar yaşanıyor.
Hı hı. Tabii.
Bir de şunu söyleyeceğim. Konya'da yaşanmıştı galiba. Bir izlediniz mi onu? Bir arkadaşımız Samsunspor forması ve montuyla beraber gezerken sen Konya'da şey yapıyorsun, geziyorsun. Neden Samsunspor, Sakarya'da mıydı? Sakarya'da, evet.
Hı hı.
Yani böyle bir şeyle ilgili konuşulmuştu. Tam bu kaos döneminde ben hep izleyicilerimize de şunu söylüyorum.
Hı hı.
Yani belki Sakarya'da da izleyen kardeşlerimiz vardır. Ya birlik beraberliktir.
Tabii.
Ve Samsunspor bunun en güzelini yaptı. Biz biriz, birlikteyiz. Geldikleri zaman başımızın üstünde yeri vardır diye.
Hı hı.
Birbirimizi kırmayalım. Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Türk milletiyiz. Sakarya'sı da bizim. Samsun'u da bizim, Sinop'u da bizim, İzmir'i de bizim, İstanbul'u da bizim. Her yer bizim. Türk bayrağının altında olduğumuz her yer bizimdir. O yüzden dolayı bunlara mal vermeyeceğiz. Bir Samsunlu olarak da vermeyeceğiz inşallah. Yani böyle kavga, gürültü, patırtıyla siyasette zaten yaşıyoruz Barış Bey bunları.
Olmaz. Yok. O da aslında olmamalı.
Yani şimdi bazen şey yapıyorum, meclisteki konuşmaları görüyorum yani.
Evet. Şimdi siyasi seviye çok düştü. Yani ben mesela 1980-90'lı yıllardaki siyasetle uğraşan genel başkanları, siyasetçileri izliyoruz. Hani oradaki seviye diyorum ya, fabrika ayarlarına geri dönmemiz lazım diye.
Evet.
Bizim her konuda geri dönmemiz lazım. Yani siyasette de bir üslubun olması lazım. Yani o seviyenin de düzelmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, o zamanlarda hatta hep şunu söylüyorum. Bir kazanın içine o zaman Turgut Özal konulmuştu. Bülent Ecevit, Süleyman Demirel kaynatılıyor. Bu karar refinde de şöyle bir şey isteniliyor ondan tekrar bir daha. Üç kişiye çizilmesi isteniyor bunun. O üç kişi de kendileri genel başkanlar yani diyorlar ki bize de ver, çok güzel.
Çok güzel, evet.
Yani birbirlerini hem kaynatıyorlar hem şey yapıyorlar. Bu aslında hani siyaset dediğimizde de ya bir yere geldiğinizde memleketin nasıl kardeşim ben böyle çözebilirim. Bunu yapsan daha iyi olur.
Tabii.
Değil mi?
Aynen.
Birbirimizle şakalaşmalıyız. Mesela ya da işte Anıtkabir'e gidiyoruz. Gittiğimizde sen orada dur, biz burada dur. Ya bu gereksiz bence, hani bir yere ziyaret ettiğimizde bile orada bile itişmeler, kakışmalar görüyoruz.
Tabii. Tabii.
Ya da sen oncusun, sen buncusun.
Olmaz.
Bu mantık değil mi?
Olmamalı. Tabii. Olmamalı. Aynı topraklarda yaşayan, aynı bayrak altında burada ikamet eden insanlarız. Bunda gereğini düzgün bir şekilde yapmalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani birlik beraberliğimizi her zaman aynen.
O çok önemli. Bence en büyük önemli noktalardan biri o.
Millet İttifakı'nda gördüğünüz şimdi yüzdelik dilimlerde değil de Millet İttifakı'nın arasındaki bu seçimde Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın arasında bir uçurum olur mu?
Şöyle, ben Millet İttifakı'nın diyorum ya, insanlar şaşıracaklar birazcık. Bu dönem çok farklı bir dönem. Ben Millet İttifakı'nın ciddi oy alacağını düşünenlerdenim. Çünkü memnuniyetsizlik çok var. Yani Cumhuriyet İttifakı'nın kendi tabanında da kendi ittifakına memnuniyetsiz olan insanlar var. Onun için ben Millet İttifakı'nın bu dönem ciddi bir oy alacağını, parlamentoda da çoğunluk sağlayacağını inanan insanlardan biriyim.
İnşallah bakalım.
Görüntü öyle. Halktan.
Yani halk tarafından da gelen.
Görüntü öyle. Gelen feedbackler hep bu yönde.
Evet, son biz artık yavaş yavaş da bu şeyden sonra hemen Kavak İlçe Başkanımızı alacağız programa. Artık hızlı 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 geçeceğiz. Hemen bir 15-20 dakika sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Samsun halkına söylemek istediğiniz sözleriniz varsa onları alalım.
Hı hı. Hı hı. Vallahi Samsun halkına söylemek istediğim Millet İttifakı ile alakalı biz kendimizi anlatıyoruz. Projelerimizi anlatıyoruz. Herkesin bu projeleri dinleyerek kendilerine yakışır bir iktidarın gelmesi için gereğini yapmasını talep ediyoruz.
Teker teker okuyup hepsini görmelerini istiyorsunuz yani. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Ne demek?
Sefalar getirdiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet, Samsun Güncel Haber TV'de bugün Barış Kaygusuz'la beraberdik. Hemen yaklaşık bir 20 dakika sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.